Bursa'da bir semtte zamanında adamın biri çeşme yaptırmış. Üstüne de yazmış. Herkese helal, Müslüman'a haram yazmış. Dönemin padişahı bir duyuyor bunu. Gerçek mi olay ya? Masal anlatmıyor. Tiz diyor getirin o herifi buraya. Yaka getiriyorlar adamı. Sen diyor ne yaptın benim diyor toprağımda. Nasıl Müslümanlara suyu haram ediyorsun diyor. Kimsin sen? Adamı cezalandıracaklar Yani. Öyle filmdeki gibi vurun kelleyi falan yok. O kadar basit değil o iş. Öyle vurun kelleler yoktu Osmanlı'da. Yalan o işler. Ama cezalar var. İslam hukuku var çünkü. İslam hukuku gibi güzeli var mı? Sultanım diyor ben diyor anlatayım size meseleyi. Siz diyor sonra ne ceza verirseniz ben razıyım. Ne ceza verirseniz ben razıyım. Beni dinleyin. Peki anlat bakalım diyor. Cumartesi günü diyor. Sıkıldın mı Hacı abi? Hemen an, bitiriyorum. Allah razı olsun. Cumartesi günü diyor. Hristiyanlar kilisede ibadet yaparlarken, ayin yaparlarken papazı diyor yaka paça yakalayıp buraya getirin. Gidiyor askerler tam kilisenin birine tam böyle ayin yapıyorlar. Böyle şenlik işte onlar ibadetleri yapıyorlar. Yaka papazı getiriyorlar. Bir bakıyorlar sarayın kapısında Hristiyanlar verin papazımızı rahibi verin bize biz onu seviyoruz. Sonra salıyorlar papazı. Diyor ki hünkârım pazar günü de diyor özür dilerim cumartesi Yahudilerin ibadet günü. Ya Yahudilerin ...hahamını getiriyorlar, Yahudiler kapıya birikiyor... ...verin bize hahamı diyor, pazar günü de Hristiyanların ibadet günü... ...papazı da getiriyorlar, kapıda Hristiyanlar, Yahudiler birikiyor, papazı soruyor... ...şimdi diyor, hünkârım tam cuma günü hutbe okunurken diyor... ...imamı diyor yakapaça getirin buraya diyor... ...ama sevilen bir caminin imamı... ...gidiyor askerler, tabi bu deneme olduğu için artık yapıyorlar bunu... ...yakapaça imamı götürüyorlar, bir tane Müslüman yok kapıda... Kapıda bir tane Müslüman yok. Verin hocamızı diyen adam yok. Hocamıza dokunmayın diyen yok. Dedikodu şu. Allah Allah biz de iyi bilirdik ha. Demek varmış bir yamuğu ki götürdüler diyor. <laughs> Gördün mü hünkârım diyor. İşte bu yüzden o yazıyı yazdım. Sultan onu affediyor tabi. Müslümanların durumu bu. Sırf hocalar için değil tabii, En çok biz hedef tahtasındayız. En çok bir hedef tahtasındayız. Geçen hafta biliyorsunuz imamlara çıktı bir gazeteci bir sürü saydı. Git sen diyor hutbeni oku diyor. Cenazeni kıldır aşağılıyor bizi. İmam dediğin önderdir. İmam bak doğarken de imama geliyor. Kulağına üflüyorum. Ölürken de benim önüme geliyor. İmam önemli adam yani imam. Ama durumumuz bu. Ama bu Müslümanlar arasında da böyle. Komşunu seviyorsun. Bir yamuk dedikodu duyuyorsun. Vay be bu yamukmuş. Hiç aslına bakmadan. Allah bizi böyle suizan yapmaktan muhafaza eylesin birbirimize kenetlenelim. Çok koptuk birbirimizden. Bak. Mesafe. Bak, mesafe de yaptı Allah. Çünkü gönüllerimiz koptu, bedenlerimizi de kopardı. Allah gönüllerimizi bir eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. Beni sevseniz de sevmeseniz de ben bir şey rica ediyorum bu gecede. Bana ismen dua edin. Benim buna ihtiyacım var. Allah'ım deyin. Halil Hoca'nın günahlarını affet dünyada ve ahirette ört. Kötülerden ve kötülüklerden koru. Son nefeste iman ver. Üç, üç dua istiyorum sizden. Bu gece bana dua edin. Ben de diyorum ki Allah'ıma ya Rabbi bizi dinleyen kim varsa onları benden önce cennete sok ya Rabbi. Günahlarını affet. Ben de size böyle dua ediyorum. Allah bu gecemizi mübarek eylesin.